Sevgili çocuklar, artık sizin de bir YouTube kanalınız var, biliyor musunuz? Ve her gün yeni yeni videolar ekliyoruz kanalınıza. Neler mi var içerisinde? Sizlerin gelişimine katkı sağlayan birbirinden renkli etkinlikler, birbirinden neşeli oyunlar, Kuranı Kerim okumanızı kolaylaştıracak eğitim dersleri, iyiliği, güzelliği, yardımseverliği, paylaşmayı, sevgiyi konu alan değerlerimizle ilgili videolar, fotoğraflarla sergilediğimiz çok güzel hikayeler. Her cuma bizleri yaratan Allah'ımıza el kaldırıp teşekkür ettiğimiz dualar. Sizlerin de evlerinde yapabileceğiniz, keşfetmeyi öğreneceğiniz sürprizlerle dolu deneyler. Allah'ın güzel isimleri, Peygamber Efendimizin sizlere ve bizlere verdiği güzel öğütler. Bu sözleri daha kolay akılda kalması için hikayelerle anlattığımız videolarla destekliyoruz. Peygamberimizin hayatını öğreneceğimiz videolar, tarihimize ışık tutmuş büyüklerimiz, bilim adamlarımızı anlattığımız videolar ve daha birçok sürpriz videolar, eğitimler, oyunlar sizleri bekliyor. Her gün yeni yeni videolarla sizleri Gül Bahçesi Okul Öncesi YouTube kanalımıza bekliyoruz. Sosyal medyadaki bir boşluğu doldurmanın ve çocuklarımıza gerçekten de güvenli bir içerik sunmanın gayreti içerisinde olan okulumuzun, YouTube kanalımızın hayırlı olmasını temenni ediyoruz.